Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi Free Fire oynayacağız. Free Fire'dayız. Bu sefer arkadaşlar biliyorsunuz ki B R dereceli kahraman oldum. Ve ben ee, şeyde de yani eş dereceli de kahraman olmak istiyorum. O yüzden bu videoda en çok eş dereceli oynayacağız. Şimdiden videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar fark ettim bilmiyorum ama ben kapak fotoğrafımı değiştirdim. Böyle daha iyi durur diye düşündüm. Değiştirdim. Neyse çok konuşmadan videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlere bu video için çok emek harcıyorum. Sizler için yapıyorum. Bir like, bir abone. Çok Bir dakika, ne oldu? Bir şey oldu. Sizler için yapıyorum yani. Aa, kötü kapattı. Bir dakika bir dakika bunlar güzel oynuyor, tamam.
Double kill.
Geliyor.
Double kill.
Tamam tamam bir saniye bir saniye. Tamam, G otuz altı da olur. Şimdi ne var? Bunda U M P var bizimkinde. İçerdim ya. U M P zaten son. Neyse ben şuraya çıkacağım. Uzaktan gideceğim. Çok basit çıkılıyor arkadaşlar. Şuradan şuraya tam dokunuyorsunuz. Oradan hızlı koşarak.
First blood.
Neyse onu aldık ya, o iyi oldu.
Bana nereden sıktılar ben onu anlamadım. Ya şurada beyaz varmış. Arkamdan geliyor. Şurada da şey var. Şurada, şurada, şurada. Ya şurada işaretliyorum, görmüyor ki.
Double kill.
İşaretliyorum, görmüyor ya. Tamam tamam, burası çok güzel. Çok güzel. Şu seviye üç yaparsam çok güzel olur. Verin lütfen, rica etsem. At ya şu tabancayı. Bak ben şuradan aslında kafa atabilirim.
First blood.
Ölme, bir ve üç atmak istemiyorum diyecektim.
Double kill.
Oo, nasıl oldu ya beni? Kafa atmış. Oo. Ya emoji çekme işte ya. Emoji çekme işte. Bir saniye. dokuz yüz lira ı-ı, vermeyeceğim. Bana uzaktan bir silah daha lazım. Ama siz verirseniz çok iyi olur. Oo, teşekkürler. Muhafız duvarı da verebilir misiniz ya? Helal olsun. Olmadı. Hayır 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 hayır. E, bitirme bitirme bitirme. Yardım yardım yardım. Wolf Wolf. Wolf senin yapacağın var ya. Ya bitti ya, bitti ya.
First blood.
Wolf olamayacağız.
Double kill.
Wolf acayip güzel oynuyorsun. Helal olsun. <laughs> Allah öldü öldü.
Triple kill.
Bir dakika ya.
Az kalmış. Şimdi de alacağız. Muhafız duvarını. Evet. Arkadaşlar hiçbir şey almadım. Param biriktireceğim. Ya ben bunlarla da alırım herhalde ya. Yani inanmıyorum ama <laughs> denesem alırım belki. Ya bizimkileri alırken onu sayarım. Gider alırım. Niye harcadıysam. Attım kafayı.
First blood.
Hayır. Yanıma gelmiş.
Double kill.
Neyse aldılar. Samet Kara. M P kırk alacağım. Bak bir sıkıyorum ama bir sürü sıkmış gibi sıktırıyor. O yüzden M P kırkı çok severim. Çünkü bir sıkmayla bir sürü sıkıyor. Ve çok güçlü. Kafayı da daha güzel atıyorum. Bak iyi izleyin.
First blood.
Oo, ver Deagle'ımı. İyi Deagle'la güçlü.
Double kill. Double kill.
Aldım. Kimse gel bir git kardeş. Sen kimsin? Şuymuş. Bir git. Atakan alacağım. Tek bıçağı alayım ya. Daha iyi.
Ağaç kakan sırf uzaktan vurayım diye, kafa atayım diye değil. Çünkü burada Deagle varken ağaç kakan ne ya? Mesela bak uzaktan kafa atmak için. Bir dakika.
First blood.
Bir dakika A V M almak zorunda kaldım. Hatta A V M ile devam edeceğim ya. En son bir aşağı atlamıştı ve alandan öldü. Aa, burada A V M iyi gider bu arada, ciddi söylüyorum, bayağı iyi gider. Ha, ama buradan gelecek. Beni gördü büyük ihtimalle, o yüzden.
First blood.
Çıkacağımı sandı. Hayır, dışarı geleceğim. Alın şunu. Öl öleceğim dedim ben. Helalsin. Yok ya, ben bunu harcamam ya. Ama zaten son tur bana. Ben giderim onu öldürmeye.
Double kill.
Tamam. Elmas iki olacağız ya. Hadi elmas iki olalım. Şimdi olamayız ama büyük ihtimalle. Aynen öyle.
Ya şu isteği atmayın ya. Arkadaşlar hiç eş dereceli oynayasım gelmedi. Bu konsepti değiştirip yalnız kurta geçiyorum. Belki o konsepti de değiştirip Battle Royale'e de geçebilirim. Arkadaşlar hayat ne kadar kötü. Yalanlarla dolu. Ne yapsam ne etsem her zaman sıkılıyorum. Şimdi Deagle kafa geliyor mu? Hadi Deagle kafa gelsin. Hadi Deagle kafa gelsin. Çıkar ya çıkar. Ha bu beleşçi ya. Beleşe konmaya çalışıyor. Allah sıkar çekici, çektirecek illa. Like atma bana. Nasıl vurdun? <laughs> Bizden her iş gelir. Hemen sıkar çekti ben çektiğim için. Tamam ya. Oo. Ben de öyle boş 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 beklerim. Allah like'ın olsun. Tamam daha dikkatli oynayacağım. Öf. Gıcık oldum ya. Sinirlenmeye başladım. O ses de değişmiş. Max'e girdim ya arkadaşlar. Max değil mi? Bak. Bir bundan bir X M sekizden. Ama ayıp ettim be. Şşş. Like basmazsa emoji çekeceğim. Basmadım. Tamam X M sekiz atıyorum. At gitsin, at gitsin, at gitsin, at gitsin, at gitsin, at gitsin. Bir şey daha var. Sen de at hatta. Acayip gaza geldim bu arada. Hayır. Vurma, vurma, vurma. Vurma oğlum, vurma.
Aklıma şey geldi ya. Vurma oğlum, vurma. Vurma. Ha sen oradasın, gelim sana. Aşağı atlamasaydım be amca. İlla güzel oynamamı istiyor. İlla valla. Tamam oynayacağım. Boşuna sıkma. Ne oldu? He? Ne oldu? İstesem kafa atabiliyor muymuşum? Yani istesem oynarım ama oynamak istemiyorum. Mesela oynamak istemiyorum. Aa, biraz fazla gaza geldim ama. Benim hayır. Ben kafa atamam. Yumruğa geçeceğiz benim biterse. Alkışlıyorum seni. Sinir etti ya. Tamam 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 tamam. Zaten son tur bekle. Allah'ım sinirime geldi ya. Yemin ederim çok kötü sinirime geldi. Allah Allah. Al emojin de senin olsun. Al. Al sana. Al orada al. Bıçak çekersen sen ölürsün. Her türlü. Biraz fazla mı geç düştü ya? Nasıl düştü? Düştü vallahi, nasıl düştü? Rastgele attı. Ne yapıyorsun oğlum? Oynamıyor musun?
Tabii ki de kendimi bırakmam lazım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir saniye. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız ve bildirimleri full açarsanız çok sevinirim. Bay bay.